Motor benim, müsaade edebilir misin?
Biliyorum zaten. Bora değil misin sen?
Evet, aynen.
Diyorum ben seni takip ediyorum, videolarını izliyorum, mesaj atıyorum. Hiç bakmıyorsun. Saydım 200 tane mesajım var.
Görmemiş olabilirim.
Söyleme, yalan söyleme, yalancı, yalan söyleme.
Çok mesaj geliyor çünkü.
Ama şu an takılalım.
Gitmem gerekiyor.
Nereye gideceksin?
Planım var çünkü.
Ne planın var?
Evime gideceğim.
Tamam, beraber gidelim nereye gideceksen.
Tamam. Tele.
Videolarda o kadar kızlarla takılıyorsun. Ben de niye takılıyorsun?
<laughs>
Konu paraysa hallederim.
Yok.
İşini erteleyebilirsin.
Yok.
El koyarım.
Yok.
Güzellikle mi olsun yoksa zorla mı? Ben seni istesem bulurum.
Bulamazsın.
Bulurum, emin misin?
Tamam, sen beni zorla bul.
Görüşürüz tamam.
MİT ajanı mısın, nesin, neyi zorla? Dur, nasıl bulacaksın yani? Onu da merak ettim. Abi senin ne işin var burada ya?
Sen beni bulamazsın dedin değil mi?
Nasıl buldun sen beni şimdi?
Göstereyim sana. Böyle buldum. Takipçi yazı taktım.
Abi bu ne ya? Abi kafayı mı yedin sen? Saplantılı mısın?
Gezecektik yani, uzatmanın ne anlamı var ki?
Motosikletlerin güvenliği için sen abi bunu al.
Bak anahtarı al bence.
Saplantılı mısın? Kafayı mı yedin? Git başımdan, saplantılı mısın?
Sen nereye gidiyorsun ya?
Abi sapık mıdır nedir? Başı açık cihazı takmış motora ya, ruh hastası.